Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventures'ta altın ayı toplayacağız. Evet. Altıncık, paracıklar toplayacağız arkadaşlar. İlk önce Kaplumbağa Köyü, Kar Vadisi, sonra bilmem ne çölü, sonra da koca ev altın ayılarını toplamaya çalışacağız. Şimdi hemen bir B kaydımıza geçelim. B kaydımız bizim. O bizim canımız. B kaydı. B kaydı bizim canımız. Neler varmış. Bal kabağı kafası alsam nasıl olur? Bal kabağı kafası çok güzel duruyor. Tamam ya. Bal kabağı kafası alacağım. Bal kabağı kafası neredesin? Mükemmel oldum ya. Tam canavara benziyorum şu anda. Neyse arkadaşlar, biz hemen ne yapıyorduk? Biz Kaplumbağa Köyü speedrun'ı yapacaktık. Hemen git diyelim. Ve pum diye videomuza geçelim. Şey ne? Şimdi arkadaşlar ilk önce şu... Ah be. Arkadaşlar ilk önce şu şeydeki, şu tepedeki psikopat herifi kurtaracağız. Hop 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 hop. Ne? Yes! Tamam, yaptık. Yaptık, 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 yaptık. Tamam, tamam, tamam. Yalnız arkadaşlar ben bayağı bir çalışıp yaptım bunlara. Sonra gelirsiniz. Dersiniz. Abi ben bunları yapmaya çalıştım, yapamadım. Kanka çalış yap, bana ne? <laughs> Yani neden beni zorluyorsun? Ben çalıştım, yapıyorum şimdi. Şimdi şu şelalenin oradakine gideceğim arkadaşlar. Başlayalım. Şak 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 şak. Şak şak şak. Şak şak şak. Ah ah ah. Olmadı. Olmadı. Bu olmadı. Bu oldu. Oy, tamam. Çok iyi. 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 Tom. Selamünaleyküm Tom. Şimdi arkadaşlar Şu diğer yerdekini kurtaralım. Haydi bismillah. Şok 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 şok. Aa, bu olmadı gibi. Buradan 7'de girip 10'da çıkman lazım. Oldu mu? Olmadı ya. Abi nasıl oldu? Nasıl oldu? Kanka 20 saniye üstü şey olmuyor. Nasıl oldu bu? 20 saniye 6 elmas mı veriyor? Kanka ben gümüş bekliyordum. Neyse arkadaşlar, çok sorgulamayalım. Ben bayağı bir çalıştım yalnız buna. Neredekine gideceğiz? Şimdi bakak. 7 tane doğru ya. Şimdi arkadaşlar üstte 2 tane ayıcığımız var. O 2 tane ayıcığa gidelim. Arkadaşlar yalnız bu evden çıkarken sakın böyle göbek atıp çıkmaya çalışmayın. Daha fazla gecikiyorsunuz. Bakın şöyle çıkmaya çalışmayın. Daha da gecikiyorsunuz. Aa, olmadı olmadı olmadı. Bu olmadı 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 olmadı. Oo, rüyamda rüyamda ya. Rüyamda bu olmadı kanka, bu olmadı, bu net olmadı. Kanka ya ben bunu saymam ki. Abi ben bunu saymam bu arada. Ben bunu gümüş sayarım. Ben bunu gümüş sayarım. Ben bunu gümüş sayarım. Ben bir daha deneyeceğim. Ben bunu gümüş sayarım abi. Ben bunu gümüş sayarım. Ben onu gümüş saydım ki. Ben onu gümüş saydım. Bu zaten olmadı. Ben az öncekini gümüş sayarım abi. Ben ona inanmam kanka. Oyun bug'a girdi, o yüzden bana altın verdi. Ben saymam ki. Ben saymam, bana ne kardeşim, ben saymam. Ben saymam. Benim saymam imkansız. Benim saymamam imkansız. Pardon.
Ah, yine olmadı. Bak aslında çok güzel gitmiştim. Oyunda bug'a sokmuştum orada. Haydi. Bas. Uf, tamam bak bunu sayarım. Bunu sayarım. 20 saniye bayağı iyi. Şimdi arkadaşlar yandakine gidelim. Yandakine. Şu onun yanındaki şelale arkası yere gidelim. Haydi. Bak bu sefer ama böyle yapmayı deneyeceğim. Anam olmadı. Arkadaşlar ben eskiden bu yere göbek vurmanın nasıl yapılacağını bilmiyordum. 2A yapıp B'ye basılı tutuyormuşuz. Bu kadar kolay bir şeyi ben kaç zamandır yapamıyormuşum. Bastır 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 bastır. Selamünaleyküm. Hop. Lan açamadım. Olmadı, bu olmadı. Ne? Neyse arkadaşlar. Nasıl oluyor abi? Kanka hile bu. Neyse arkadaşlar şimdi kaç tane yaptık? 1 yaptık, 2 yaptık, 3 yaptık, 4 yaptık, 5 yaptık. Şimdi boss var ha. Dur 1, 2, 3, 4, 5. Başka hangi yerlerde kaplumbağa vardı ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6 boss'tan çıkıyor. 7.si nerede? Oo, kaplumbağaların 7.si nerede? Durun arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi nereye gideceğimi öğrendim. Buradan böyle, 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 sonra böyle, sonra şak, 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 şak. Aa, arı. Ya olmadı ya. Abi şu şeylerden o kadar nefret ediyorum ki.
Neylerden?
Arılardan. Arkadaşlar kardeşimin yanında.
Şu arıları öldürmezsek olmuyor ya kanka. Arıları öldürmezsek imkansız. Haydi. La alsana şunu. Ha. Ya abi neden olmuyor ya? Kanka ama bu çok zor. Bu çok zor abi ya. Kim yapabilir ki bunu? Abi bununla da değil arılar. Ya kanka bir gider misin? Ne? Aa ben salağım ya. Ben yemin ederim salağım. Tam mükemmel bir seviyeye ulaştım. Olmuş, olmamış. Ona! Sonunda be. Abi yes be. Arkadaşlar ben altınlarla 125 altınla açılanı açmayacağım. Çünkü video çok uzun sürer. Bu yüzden ben direkt şimdi boss'a gideceğim. <laughs> Şaşırdım. Tamam bugünlük bu kadarmış. Evet söyleyebilirsin.
Arkadaşlar bende de oyun var ama normalde ben o kadar noob'um yani ben birinci değilim.
Tamam hadi. Hadi. O da kaplumbağa köyünde. Neyse hadi 1 2 3 başladım. Pıst, pıst. Mükemmel bir giriş yaptı. O kadar güzel bir giriş yaptım ki. Arkadaşlar yalnız siz de speedrun yapıyorsanız ve kaplumbağa golemine gitmeye çalışıyorsanız kesinlikle videoyu baştan baştan izleyip benim yaptığım şeyi yapmaya çalışın. Sakın başka kendiniz bir yoldan gitmeye çalışmayın. Zaten 50'de özellikle elmas yapmaya çalışıyorsanız. Elmas da 50'den fazlası altına geçiyor. 50'den alçağı da şeye.
50'den de yüksek bir sayıda yaptınız, altın veriyor. Ama 50'den alçak bir sayıda yaptınız, elmas veriyor. Özellikle elmas yapmaya çalışıyorsanız boss'u benim kullandığım taktiği kullanarak siz bunu geliştirip 10 saniye üzerinde falan buraya gelmeye çalışın. Ve arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Şeydeki bütün altın ayıları yapmaya çalıştım. Hatta yaptım da Kaplumbağa köyündeki. Sadece altınla alınanı zaten altın yapamıyorum. Ben bir kere denemiştim. Kaç kere denedim hiç yapamadım. Bugün sizlerle birlikte Kaplumbağa köyündeki altın ayıları kurtardık. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, videoyu beğenmeyi, sonra yorum atmayı.
Arkadaş.
Tamam, hatırladım. Arkadaşlar kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Anlamadım.
Aramızda kalsın. Kardeşim anlamadılar ki diyor.